Herkese merhabalar. Bugün burçlarla ilgili 5. video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu Yengeç Burcu'ndan sonra gelen Aslan Burcu ve onun tam karşısındaki Kova Burcu. Bu iki burcu teker teker ve birbirleriyle karşılaştırmalı olarak ele alacağız. Önce Aslan Burcu'yla başlarsak, Aslan Burcu ateş elementinden sabit nitelikte bir burçtur. Ateş elementinden olması onun içinde yanan alevle hareket ettiği, harekete geçebilmesi, ilhamla hareket etmesi ve cesareti bu tarz kavramlarla ilgilidir. Sabit nitelikte olmasıysa olan yapıyı, var olan yapıyı koruması ve sağlamlaştırmasıyla ilgilidir. Aslan Burcu'nun yöneticisi Güneş'tir ve Güneş, Güneş sisteminin merkezinde yer alır. Güneş bir yıldızdır ve bir enerji kaynağıdır. Bu ışığını saçar. Aslan Burcu, Güneş Burcu Aslan olanlar, yani bu güneşin en tepede olduğu zaman da doğanlar bu enerjiyle beslenirler. Aslında Aslan Burcu Güneş sisteminin merkezi olarak diğer gezegenler güneşin etrafında dönerler ve aslında burada güneş bir çeşit onları düzende tutan, organize eden bir Aslan Burcu kral diyoruz da bir yönetici, bir kraldır. Bu aslında diğer gezegenleri güneşin yarattığı gibi şeylerden bahsedemeyiz. Güneş aslında bunları bir arada tutan, bu farklı özelliklerde olan bu gezegenlerin bir arada durmasını sağlayan bir yapıdır. Aslan Burcu'nu Güneş yönetir dedik. Şimdi Aslan Burcu'nu aslında evre olarak bakarsak Yengeç Burcu, önceki videomuzda incelemiştik. Yengeç Burcu'ndaki bu duygusal güvenlik oluşturulduktan sonra, yani insanın kendi içerisindeki duygular, bunlarla ilgili güvenli bir alan oluşturulduktan sonra, aile oluşturulduktan sonra kişi kendini artık korkusuzca ifade etme aşamasına gelir. Burada Aslan Burcu'nda aslında Aslan Burcu'nda kişi kendisini, kişiliğini dış dünyaya artık çıkarma zamanı gelmiştir. Korkusuzca kendini ifade etme zamanı gelmiştir. Ve burada aslında yaratıcılık ortaya çıkar. İşte kişi artık kendi bireyselliğini ifade etmek ister. Bu bireyselliğin ifade edilmesi aslında bir şekilde yaratıcılıkla sonuçlanır. Çünkü her bir birey farklıdır. Ve güneş aslında mesela meyvelere vurduğunda nasıl her meyveyi bir farklı yapıyorsa ve meyve atıyorum o meyveye elmayı kızartıyorsa, işte diğer meyvelere farklılıklarını veriyorsa, güneşteki bu hayat enerjisi, bireysellik de işte bizde de bu şekilde bir yaratıcılıkla sonuçlanır. Şimdi burada Aslan Burcu ateş elementinden de olduğu için risk alabilen bir yapıdadır, harekete geçebilen bir yapıdadır. Zaten yaratıcılık için risk almak gerekir. Var olan şeylerden Yadırganmaktan korkmamak gerekir. Kişiliğini saklamadan kendini ortaya koymak gerekir. Aslan Burcu aynı zamanda aktörlükle, sinemayla, oyunculukla da ilişkilendirilir. Burada işte Aslan Burcu'nunla ilgili meslekler mesela politika, devlet yönetimi, işte dedik ya yöneticilik, organizatörlük, mesela risk alınabilen yine yatırımcılık, borsa, bu tarz işler Aslan Burcu ile ilişkilendirilir. Onun dışında şimdi Aslan Burcu dedik ya bir oyuncudur. Aslında dramatiktir. Bazı olayları işte abartmayı sever. Çocuksu yanları vardır. Koç burcu gibi biraz ateş burçlarında vardır. Biraz hafif böyle çocuksuluk, oyunculuk, bir şeyleri böyle oyun gibi görmek, ciddiye almamak, bu tarz şeyleri yanları olabilir. İşte bu yüzden de işte oyunculuk, tiyatro, işte bu Aslan Burcu şovmenlik, şov yapmak, bunlarla alakalıdır. Şimdi onun dışında Aslan Burcu ne dedik? Aslan Burcu vücutta kalple sembolize edilir. Neden? Çünkü kalp aslında bu Kova burcuyla sembolize edilen dolaşım sisteminin den gelen kanın toplandığı ve yeniden vücuda yayıldığı bir merkezdir. Kan vücutta kullanıldıktan sonra kalbe geri döner. Burada yine bir güneş gibi oradan hayat verir. Şimdi onun dışında aslan genelde aslanların bu yaratıcı özellikleri güçlüdür. Sıcaklık, etraflarına sıcaklık yayarlar. Etrafındaki insanlara bu hayat enerjilerini aktarırlar. Mesela hayattan soğuduğunuzda bir aslan burcuyla tanışırsanız ya da görüşürseniz bir şekilde bunu hissedersiniz. Burada bir yayılan böyle bir enerji, güçlü bir enerji vardır. Depresyona girdiğinizde bir aslanla konuşursanız ondaki o hayat enerjisi sizi bir şekilde canlandırır. Aslanlar genelde bu yönetici, organize edici, farklılıkları buluşturucu özellikleriyle tanınırlar. Ancak bunun yanında da aslanın bazı durumlarda, yani bu aslanların düşük frekanslarında, yanlış kullanımlarında biraz daha ben merkezci, işte beğenilme bağımlısı, yaptığı her şeyin beğenilmesini isteyen, işte beğenilmediği yerde durmayan, eleştirilmekten kaçınan bir aslan da oluşabilir. Aslan genelde işte farklılıklarla yüzleşmekten kaçar diyoruz. Onun kendi yakın çevresindeki insanlara bir şekilde onlara yararlı olmak ister.
Onun dışında böyle onun kendi alanındaki, yani yönetim alanındaki kişilere yararlı olmak ister. Onun dışındaki kişilere daha mesafeli durur. Tabii ki işte burada sadece bir bireysel yapında olduğunu, sizin çok farklı biri olup da o aslanın işte o egemenlik alanına girmediğinizde biraz da aslan sizden uzak duracaktır. Şimdi Kova burcuna geçersek yine aslandan yine bahsedeceğiz. Kova burcuna geçersek, Kova burcu da sabit nitelikte bir hava burcudur. Elementi havadır. Bu ne demektir? Sabit bir yapıda olması, yani hava ve hava elementi olması. Hava nedir? Fikirler. Bundan Kova çağı ile ilgili videomda da bahsetmiştim. Kova çağı ile ilgili videoma da göz atarsanız orada daha da detaylı bir şekilde aslında bahsettik Kova'dan. Şimdi Kova burcuna bu şekilde bakarsak sabit bir hava burcu olarak fikirler, sabit yani kararlılıkla fikirlerini savunan bir yapı. Aslında Oğlak Burcu'ndan sonra gelerek Kova, Oğlak Burcu'ndaki bu yapıları kristalleşmiş, artık katılaşmış yapıları bir şekilde erimesi, bir şekilde onların sarsılması, sallanmasıyla alakalıdır. Ve Kova burcunun yöneticisi, modern yöneticisi Uranüs'tür. Uranüs devrimlerle, icatlarla alakalı bir gezegendir. İşte burada Kova'nın rolü aslında bu fikirsel düzeyde bu mevcut yapıları bir şekilde sarsmak ve toplumda her bireyin bu katkısıyla bu yapıları insanlık için iyileştirmektir. Şimdi burada Kova burcundaki aslında sembolizmine bakarsak Kova burcunun nedir? İşte su döken bir adam ya da kadın. İşte bu su nedir burada? Aslında insanlığın paylaştığı ortak bilgi, ortak zenginliktir. Bu zenginliğe katkı her birey tarafından yapılmasını sembolize eder Kova burcu. Kova burcundaki bu bilgelik aktarılmalıdır. İşte bu şekilde var olan yapılar geliştirilebilir. Şimdi ondan sonra her birey dedik, bireysellik öne çıkar dedik. Şimdi bu Kova çağında da bahsettiğimiz gibi Kova çağı videomuzda bireyselliğin öne çıkması. Aslında bireyselliğin öne çıkması şu, aslandaki gibi bireysel yaratıcılık değil de burada bireylerin topluma katkı sağlayacak düzeyde toplumsallık. Yani her bireyin kendi farklı düşünceleriyle, şimdi Aslan burcundan farklı olarak havada düşüncelerle bu Bireysellik, her bir bireyin topluma katkı yapmasını gösteriyor. İşte bu dedik ya, mesela hava burcundaki hava dalgaları, işte bu Kova burcunun sembolündeki nedir bu? Aslında düşüncelerin hava yoluyla yayılması. Şimdi günümüzde bu kova çağına geçerken bu geçiş periyodu dedik. Geçiş süreci dedik. Henüz kova çağına geçmedik dedik. Bu çağ geçişleri 2160 yılda bir oluyor dedik. Başka şeylerle karıştırılmamalı bunlar. Jüpiter Satürn döngüleriyle falan karıştırılmamalı. Şimdi burada kova çağına geçerken dedik hava dalgaları yayılan düşünceler. Şimdi bunlar nedir? Mesela televizyonla atıyorum hava dalgalarıyla, antenlerle, işte Uranüs. Bu düşüncelerin her bir birey ne yapabiliyor? Şimdi sosyal medyadan, işte internetten her bir birey bir şekilde bilgeliğini aktarıyor, bilgisini aktarıyor. Açıyorsunuz, bakıyorsunuz şu nasıl çalışıyor, işte onu açıyorsunuz, onunla ilgili insanlar internette paylaşımlar yapıyor. Kova çağı aynı zamanda Kova burcu astrolojiyle de alakalıdır ve geleceğe dönük bir burçtur. Astrolojide aslında bir şekilde geçmiş ve geleceği bir arada harmanlayan ve daha çok geleceğe de odaklı bir yapıdadır. Akılla alakalıdır astrolojide. Astroloji bir fal ya da medyumluk değildir. Astroloji somut verilere ve gözlemlere dayanan, döngülere dayanan bir şeydir. Ondan sonra şimdi burada baktığımızda Kova burcunun aslında şimdi buradaki ideali, üstün ideali bu sürü psikolojisinden uzaklaşmaktır. Sürü psikolojisi, yani bu 2000 bu çağımızda olan Neptün balık çağında olan bu sürü psikolojisi, herkes nereye gidiyorsa ben de oraya giderim, buradan uzaklaşmaktır. Her bir birey bireyselliğini gösterebilmelidir. Kova burcunun üstün prensipleri bunlardır. Ancak şimdi bir yandan da Kova burcu sabit bir hava burcu olduğundan ve yöneticisi de geleneksel yöneticisi de Satürn olduğundan şimdi burada Kova'nın kafasında oluşan düşünceler katılaşmış, dogmatik de olabiliyor. Maalesef bazı kovalar kendi fikirlerinden başka doğru bir fikir olabileceğine de düşünemiyorlar. Çünkü onlar aslında bir şekilde oraya odaklanıyorlar. Sabit işte bu. Onlar bu değişimin kendi kaynakları onlar olduğuna, aracıları onlar olduğuna inanıyorlar. Şimdi onların da mutlaka bu hayatta bir rolleri var. Ancak bu üstün prensipleri gösterip göstermedikleri tabii ki şüpheli. Kova burcu ile şimdi ilgili meslekler nelerdir mesela? Mühendislik, astroloji dedik, bilgisayarla ilgili şeyler. Şimdi bilgileri vermekle ilgili mesela meslek danışmanlık, işte Elektrik, elektronik ve bilim adamları, mucitler, geleceğe dönük yaratıcı meslekler Kova burcuyla ilişkilendirebilir. Şimdi burada baktığımızda dedik ki Kova burcu üst frekanslarında, yani bilgece kullanıldığında ve kişi eğer bu Kova burcunun gerçekten bu üst prensiplerini sergiliyorsa buradan bir deha çıkıyor. Bu insanlığı geliştirecek işte yeni fikirler, bunlarla ortaya çıkan bir deha geliyor. Ancak eğer yani çoğu kişinin de maalesef kullanamadığı gibi bu prensipleri kovalarda maalesef bu kendini çok farklı sanan, kendini özel sanan ve bu şekilde aslında bir şekilde yalnızlaşan bir kova da görebiliyoruz. İki yönlü, yani çoğu burçta da dediğimiz gibi aslında burçları nasıl kullandığımıza bağlı, bizim bilinç seviyemize bağlı her şey. Biz bu enerjileri hangi bilinç seviyesinde algılıyorsak ona göre bu negatif ya da pozitif enerjileri yayıyoruz. Kova burcu aynı zamanda dedik ya, işte bu egzantrik fikirleri, sıra dışı şeyleri eğer çok fazla abarttığı zaman ya da kendisinin çok farklı olduğunu düşündüğü zaman Satürn tarafından da yönetilir zaten. Satürn de yalnızlıkla da bağdaştırılır. Yalnız kalabilir, toplumda yalnız kalabilir. Ya da işte sırf isyan etmek için isyan eden bir insana dönüşebilir. Sadece farklı olmak için farklı olan birine dönüşebilir. Şimdi Kova burcunun burada aslında var olan yapıları sarsmasının en güçlü neden böyle oluyor? Çünkü sabit bir hava burcu ve kararlılıkla ilerliyor. Yani bu düşünceleri bir oluştuğu zaman, bu düşünceleri oluşturduğu zaman geri dönmeyen bir yapıya sahip. Aslan da bir şekilde ateş elementinden olarak farklı yöntemlerle bunu gerçekleştiriyor. Kova burcunda şöyle bir şey, Güneş, şimdi baktığımızda Güneş Aslan burcunun çok güçlü dedik değil mi? Şimdi ama bunun tam tersi 180 derece karşısındaki Kova burcunda Güneş çok zayıf. Yani burada Güneş en düşük, Oğlak burcu gibi Güneş çok düşük. O yüzden burada kişinin sağlıklı bir ego, bireysellik geliştirmesi çok önemli. Yani Aslan Burcu kendini çok kolay, rahatça ifade edebiliyor. Bireyselliğini sergileyebiliyor. Hatta bazen fazla sergileyebiliyor. Kova Burcu burada biraz daha bireylerin kendisinin hakkında toplumun ne düşündüğü, topluma uyum sağlama gibi kendini topluma uyum sağlamak zorunda hissedebiliyor ve güveni, kendine olan güveni biraz daha bireyselliği, kendini ifade etmek konusunda zorlanabiliyor ve aslında Kova burçları da böyle kendini ortaya koymayı, karakterlerini, kişiliklerini ortaya koymayı çok sevmiyorlar. Ve kendini açıkça koyanları da aslında çok fazla sevmiyorlar. Aslında burada biraz da kendilerinin sağlıklı bir bireysellik geliştirememelerinden kaynaklanıyor. Bunun yani bunun eğer kova doğru kullanıldığında kendilerini sergilemekten, bireyselliklerini sergilemekten korkmadıkları zaman gerçekten kovalar aslında bu bireyselliği gösteren, topluma gerçekten yararlı, o ideallerine ulaşabilecek bireylere dönüşebiliyorlar. Kovalar eşitlik istiyor. Kendilerinin üstün olduklarına inanmıyorlar. Dediğim gibi ve burada aslında kovaların uzak durması gereken şey ön yargı geliştirmemek, yani sabit fikirlilikten uzak durmak. Şimdi burada iki taraf da aynı anda sağlıklı bir şekilde çalışırsa hem aslan hem şey, yani ne bireysellik için topluma yararlılık feda edilmeli ne de topluma yararlı olacağım diye kendi insan kendi bireyselliğinden, kendi kişiliğinden vazgeçmemelidir. Şimdi burada iki aslında bu aks bayağı bir duygulardan, yani özellikle kova tarafında duygusal düşünmeyen bir burçtur kova hiçbir zaman, yani zaten geleneksel yöneticisi de Satürn, sezgisel yanı güçlüdür ve ona tepeden kova burçları genelde o tepeden gelen sezgisel bilgilere güveniyorlar. Bu sezgisel bilgilerin onların bazen işte dedik ya sarsılmaz, katık, değişmez bilgiler olarak algılayabiliyorlar bunları. Biraz daha tabii bu konularda esnek olmak Kova burcunun kendisi için yararlı olur gerçekten. Ondan sonra şimdi baktığımızda Aslan da şöyle bir şey, bir şey yaparken illa beğenilmeliyim. Şimdi Aslan dedik ya biraz işte beğenilmek istiyor. Yaratıcı bir yapısı var ve şimdi ateş elementi olduğundan da biraz kendine dönük, egosu güçlü, tabii ki ego herkeste var. Yani burada biraz daha ben merkezci olabiliyor. Bu da Birçok şeyi de bu şekilde başarıyor zaten. Şimdi burada aslanın da yapması gereken hani her yaptığı harekette beğenilmek değil de biraz da eleştirileri de kabul etmek şeklinde olabilir. İşte Kova'da dediğimiz gibi bunun tam tersi. Toplumun şimdi aslanın yaptığı bu yaratıcılıkların toplum düzeyinde olması da çok önemli. Yani aslan bunları yaparken sadece bireysel tatmin için yapmadığı zaman aslında toplumun da genelini düşündüğü zaman çok daha sükse yapabilir, çok daha başarılı olabilir. Zaten bu şekilde aslanlar başarılı oluyorlar. Sadece beğenilmek için çıkan insanlar çoğu başarılı olamıyorlar. Tam tersi sadece toplum için toplumun şeylerine göre bireyselliği katmadan, kendi kişiliğini ortaya koymadan çıkan insanlar da başarılı olamıyorlar maalesef. Uzun vadede, kısa vadede bunlar bir şekilde tutunuyorlar ama uzun vadede kalıcı olamıyorlar. Ondan sonra doğum haritasında dedik ki bu iki dengeleyici faktörler olmazsa maalesef iki burç da bayağı bir ikisi de bir taraftan bireysellik hakim, bir taraftan da sıra dışı farklı olma arayışları, onda da bir şekilde bireysellik hakim. Şimdi burada eğer bu denge sağlanamazsa bir yalnızlıkla sonuçlanma ihtimali var. Şimdi burada haritamızda destekleyici faktörler olması lazım, dengeleyici faktörler olması lazım. Evet, bu şekilde bunları dediğimiz gibi burçlar yani tek başlarına bizde Güneş burcumuz Aslan ya da Güneş burcumuz Kova diye tamamen %100 bunların özelliklerini yansıtıyoruz diye bir şey yok. Dediğimiz gibi Güneş sisteminin merkezinde ve etrafında gezegenler var ve doğum anımızda bu gezegenler belli konumlarda, bunlara göre yorum yapıyoruz astrolojide. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.